Kimsenin cehennemle muazzep olmasını istemek insanı karakterimize, kendi re'fet, rahmet, şefkat mülahazamıza yakışmaz. Biz önümüzdeki rehnumadan, insanlığın iftihar tablosundan aldığımız ders odur. Kendisine her türlü eziyeti yapanlara bile o yine Allah'ım ümmetime merhamet buyur, kavmime merhamet buyur. Bunlar beni bilmiyorlar. Yani bilselerdi bunu yapmazlardı diyor. İlsebu entumut tulaka buyuruyor. La tesribe aleykumul yevm yagfirullahu lekum ve erhamur rahimin. Seyyidina Hazreti Yusuf'un beyanıyla onlara cevap veriyor. Tam tepelerine balyoz indireceği zaman. İntikam onun rüyasına bile girmemişti. Bu açıdan yolunda olanlar hep o duyguyu paylaşmalı, o duyguyla oturup kalkmalı. O demeli, hep her zaman o demeli. Heyecanlarımız adeta birer ibre gibi, hep onu göstermeli. Onun halini göstermeli. Yoksa onlara yenik düşerek başkalarının yaptıkları gibi biz de, bilmiyorum bu kelimeyi kullanmak doğru mu? Yapılan işler densizliktir. O insanlara densiz demek terbiyemize müsait değil. Demek terbiyemiz onu kaldırmaz. Fakat tavır ve davranış densizliktir. Çünkü her müminin her sıfatı mümin değildir. Yalan söylüyor, mümin sıfatı değildir o. Fakat o kafir oldu demek değildir. Daha evvel de acizane arz ettiğim gibi, yalan söylemede bir mahsur yok falan diyor, söylüyorsa o kafir olur. İftira bir günahı kebairdir. İstiğfar ederse Allah affeder. Fakat umursamaz, hep onda ısrar ederse kafir olur. Karalama bir kafir sıfatıdır. Önemsemezse bunu, onda ısrar ederse kafir olur. Bu açıdan birileri hakkında hemen meselenin olumsuz yanıyla hüküm vermemek lazım. Elden geldiğince böyle pozitif mülahazalara nazarlarımızı teksif ederek İnşallah tevbe etmişlerdir, İnşallah pişmandırlar, İnşallah öyle dedikten sonra, kalemlerini o istikamette oynattıktan sonra, bilgisayarların tuşlarını o istikamette dokunduktan sonra bir de iyilik adına o tuşlara dokunmuşlardır. Bir de dudaklarından lalu güher gibi sözler dökülmüştür.
Ve bundan dolayı da onlar فَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Allah seyyiyelerini haseneye çevirir. İman etmiş, arkasından da salih amelle imanlarını beslemişlerse, nazariyi ameliye çevirmişlerse Allah Celle Celaluhu Hazreti Pir'in ifadesiyle onlardaki o fenalık istidat ve kabiliyetini, iyilik ve güzellik istidat ve kabiliyetini çevirir. Bir gün gelir, iyilik düşünmeye başlarlar. Biz öyle düşünelim, varsın onların akıbeti öyle olmasın, o bizi alakadar etmez. Onu sahibi bilir. Evet, bunları şu mülahaza ile arz ettim ben. Belki bazen Cenab-ı Hakk'a havale etme gibi şeyler olur. Gayretullah'a havale etme gibi şeyler olur. Fakat orada bile yine bizim mukaddimemiz esasen o mevzuda daha sonra diyeceğimiz şeyleri tadil edecek, onlara kendi rengini, kendi boyasını çalabilecek farklı bir mülahazamız var. Allahümme in kunte turidu hidayetehum ve telyine kulubihim ve sevkahum ila muhabbeti cemil müslimin fehdihim fi akrabi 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 namtenahi. Oraya 3 nokta, 4 nokta, 5 nokta peşi peşine yerleştiriyor. Namütenahi bir yakın zaman içinde filan diyor. Öyle ki 2 saniye sonra yani, 2 saniye sonra Allah'ım hidayet ve istikamet ve gönüllerini Müslümanlara muhabbetle doldur. Şad eyle diyoruz. Yoksa aleyke bihim, sen bilin Allah'ım diyoruz. Bu işte mütemerritler, ne var ki bunda filan, bu bir hutadır. Hasımlarımız da adeta kafirdir. Onlara karşı bunları kullanmadan mazuruz, mülahazalarına giriyorlarsa mütemerridin. Onlar için de Allah'ım ihzimhum dersiniz ve zelzilhum.